Allah'a hamdolsun, Allah bizi Ramazan'a ulaştırdı. Onun sevinci, mutluluğunu her Müslüman yaşaması lazım. İmam Ahmed'in Müslim'de rivayet ettiği hadiste Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan ayı geldiği zaman sahabeleri müjdeler, sevinir. Onlara Allah'ın bizi Ramazan'a ulaştırdığına dair haberi verir. Bu ayda cehennemin kapılarının kapatıldığını, cennetin kapılarının açıldığını söyler. O yüzden Müslüman Ramazan'a ulaşmanın mutluluğunu yaşar, güzelliğini yaşar. Allah hamdolsun, Allah bizi bu güzel güne eriştirdi. Allah subhanahu ve teala bizi Ramazan'ı tamamlayan, sonuna ulaşan, bayramı hakkıyla eda eden, bu ay içerisinde de Allah'tan hakkıyla korkan kullarından, mağfiret olunan kullarından kılsın. Ramazan eğlence panayır ayı değil, her zaman söylüyorum. 2 sene söyledim. Yine bugün Allah bizi 3. bir Ramazan'a çıkardı İslam üzere. Elhamdülillah. Üçüncüsünde de aynı şeyi söylüyorum. Ramazan panayır ayı değil, Ramazan ibadet ayıdır. Biraz yorulun, birazcık meşakkat çekin, birazcık uykunuzdan, ailenizden feragat edin, biraz nefsinizden infak edin Allah yolunda da Allah subhanahu ve teala sizi mağfireti ve rahmetiyle, cennetiyle karşılasın. O yüzden cennet kolay değil. Ela inne sil'atillahil cenne ve ala inne sil'atillahil gâliye. İyi bilin ki Allah'ın eşyası cennettir. İyi bilin ki Allah'ın eşyası pahalıdır. Allah'ın eşyası pahalı olduğu için bedelinde büyük olması gerekir.
Resulullah bir gün minbere çıktığı zaman aleyhissalatü vesselam dedi ki amin, amin, amin. Kimse cesaret edemiyor sormuyor. Ömer kalktı dedi ya Resulallah niye amin, amin, amin dedi. Dedi ki bana Cibril geldi dedi ki anne babası yanında yaşlanıp da cenneti kazanamayana Allah lanet etsin. Dedim ki amin. Ve ikinci kez bana dedi ki Ramazan'a erişip de günahlarından arınamayana Allah lanet etsin. Dedim ki amin. Resulullah aleyhissalatu vesselam duaya amin diyen, Cibril de duayı eden adam. Allah bu iki kulun, ikisi de Allah'ın kuludur. Yerlerde ve göklerde Allah'tan başka ne varsa ancak Allah'ın kuludur. Bu iki tane mübarek faziletli kulun yaptığı dua geri çevrilir mi? Senin benim gibi günahkarın, iblis gibi bir azgının Allah yeri gelmiş duasını kabul etmiş. Allah böyle faziletlilerin duasını geri çevirir mi? Asla. Ahmaklık o iştir ki Ramazan'a erişip de Ramazan'dan günahlarından temizlenemeden çıkmaktır. Ama şirk ehli, ama küfür ehli, ama bidat ehli Ramazan ayını panayır ayı zannediyorlar. O yüzden Ramazan ayında daha çok gezmek, daha çok yemek içmek, en güzel meyvelerden, sebzelerden kurulan masalarda ve sofralarda mideleri ve işkembeleri, işkembenin doluluğundan hareket edemeyecek şekilde yemek zannediyorlar Ramazan ayını.
Vallahi Ramazan'ın dışında mide bu kadar yorulmuyor. Oruç tutmamıza rağmen ha. Niye? Yani iftarda bir başlıyoruz, sahura kadar durmuyor. Hani bir de Ramazan'dır, hani ikram etmek lazım. En güzelleri en israfa kaçan boyutta artık yapılıyor. İnsan mağfiretle kurtulacağına gazapla çıkıyor Ramazan ayında. Allah kullara neyi emrettiyse İbnül Kayyum'un İgâsetul Lehvan'da seleften naklettiği gibi Allah kullara neyi emrettiyse ifrata ve tefrite gittiler. Hiç orta yol tutturamadılar. Allah Ramazan'ı ihyayı emretti, onlar ifrata tefrite gittiler yani. Dolayısıyla Müslüman ifrat ve tefrit ehlinin ortasında hem Allah'ın verdiği nimetlerden faydalanan, hem bunu kardeşlerine ikram eden ama bunda israfa kaçmadan Ramazan ayının da rahmetinden, bereketinden faydalanan ve yararlanan kişidir.